Prepare audience for maximum impact.
Audience engaged for full immersion.
The world's most immersive movie experience begins now.
90 dakikalık heyecan ilk düdükle başladı. Ve Elmander attı şutu. Alex pası durdurdu. Şimdi karşı atak şansı. Attı şutu. Gol oldu, gol! Gol, gol, gol! Skor 1-0. Maçın henüz ilk dakikalarında daha kadrolar sayılırken buldular golü. Çok hızlı başladı maç.
Sağ köşeye çok iyi bıraktı topu. Müthiş bir gol.
Yobo. Christian Baroni. Çizgi dışında top, taç. Ujfaluši. Dikine uzun bir top. Yerinde müdahale geldi savunmadan. Christian Baroni. Top kalecinin olduğu yere geldi. Topu almak için aşırı bir çaba göstermesine gerek kalmadan aldı kaleci. Alex. Caner Erkin. Hoyt. Atak savunmayı geçemedi. Uzaklaştırıldı top. Kırdılar, bozdular atağı. Savunma müthiş bir hamle yaptı ceza sahasında. Çok kritik bir müdahale gerçekten. Hamit. Elmander.
Aşırtma bir pas defansın arkasına. Alex. Şimdi atak başlıyor. Öne doğru. Pasını ayak koydular. Önü kapalı gibiydi. Diğer kanada uzun bir top attı. Şimdi oradan yüklenecekler. Emre. Topla buluşan Johan Elmander. Pas kaybı kestiler. Christian Baroni. Taç çizgisine paralel bir koşu yaptı. Yaptı ortayı. Güzel bir orta düşüncesi. Hakemin düdüğüyle ilk 45 dakika sona erdi. İlk yarı skoru 1-0.
Türkçespiker.com iki takıma da başarılar diler.
Kanat organizasyonu ile orta alanı geçtiler. Topu da bırakmadı, koşmayı da rüzgar gibi gidiyor. Korner etkisi yaratabilecek bir taç atışı gelebilir oradan. Pas yerine ulaşamadan araya girdi ve kesti. Tribünleri ateşliyor bu koşusu. Attı şutu. Ortadan hücum organizasyonu. Pasın geçmesine izin vermiyor. Araya girdi ve aldı. Yeni bir atak başlıyor.
Orta bölge aslında biraz sıkıntılı. Bloklar arası bağlantıyı daha kısa paslarla yapmaları lazım.
Hala gidiyor. Çok uzun bir depar attı topla. Yerinde bir müdahale, geçmedi pas. Emre. Kanatta süratle ilerliyor. İki arkadaşı kale sahasında. Ama savunma girdi araya, orta etkisiz. Tehlikeli geliyorlar. Tek başına daldı savunmanın arasına. Etrafına bakıyor ama kimse yok. Çok yalnız kaldı orada. Pas isabetsiz. Hamit. Son 15 dakikaya girildi mücadelede. Bu bölümler maçın kaderi için çok kritik dakikalar. 3 kişi orta bekliyor içeride.
Araya girdi ve kazandı topu. İleri atabilirse tehlikeli olur. İki kişi pas bekliyor. Evet, dengesiz bir müdahale ve faul. Ujfaluši. Elmander. Hamit. Ortası kale sahasına. Savunma ortanın hedefe gitmesine izin vermedi. Vurdu kafayı. Elmander. Emre. Orta geldi kale sahasına. Bu arada evet, son düdük çaldı. 90 dakika sona erdi. Karşılaşmadan 1-0 üstünlükle tek golle rakibi yenerek ayrıldılar. Ben Hasan Mustan, hepinize mutlu günler diliyorum. Yeni bir futbol heyecanında tekrar görüşmek üzere.